Selam loller, ben Ege LoL. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Andcraft'ta Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce videoya like atıp abone olup bildirimleri açıp eğer bana like atıp abone olursa, ben bunu kaç kez söyleyeceğim. Ben video girişini yetmiş beş kez yaptım. O yüzden şu anda konuşamıyorum. Uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayım. Hemen şöyle. Bu arada I P ve sürüm açıklamalar kısmında var. Tabii tam olarak sürümü söyleyemem. bir nokta sekizde girdim. Ben Bed Wars oynayabiliyorum. Ben sadece Bed Wars oynuyorum zaten. Bir de Clutch falan deniyorum. O kadar. T N T'mizi alalım. Oğlum ne ara kırdınız ya. Buraya mı gitsek? Ya Turkuaz'a gidelim. Sonra elmasa gidip karşımızdaki adamı kıralım arkadaşlar. Aa. Evet. Okey, okey, okey. Olur böyle, olur. Olur, olur, olur. Bu arada arkadaşlar yani çok şey yapmayın. Çünkü bayağıdır oyuna girmiyorum. Yani bayağıdır hızlı yol yapmıyorum daha, daha doğrusu. Ve ben o bloğu nasıl koydum ya? Düşerken altıma böyle bir tane blok falan koyabiliyorum. Bu arada e, sanırım adını tam bilmiyorum ya. Sanırım şey çıkmış. Oğlum üç yüz altmış dur. Dur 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 dur. Dur dur. Sen video çektiğimi nereden biliyorsun? <laughs> İzlersin. Tamam, kanalı vereceğim, izlersin. Bakarsın. Tamam. Buradan da arkadaşlar e, Legit Flax'a çok ama çok teşekkür ederim. Bu arada team'i falan yapmadım arkadaşlar. Sadece konuştuk. Onu söyleyeyim, gidip ondan sonra bunu Andcraft yetkililerine söylemenize gerek yok. Ee, bir tane part çekeceğim. Eğer uzun sürerse işte uzun sürer, kısa sürerse de kısa sürer, bilmiyorum. Ee, halsizim bir, birazcık. Kötü bir part çıkabilir. Çünkü e, artık video çekmek istiyorum. Skyblock'da birazcık bıraktım. Hani doğrudur. Sarı izle.
Neredesin oğlum? <laughs> Nasıl izleyeyim? İzle. Tamam izliyorum. Tamam. T N yazdık. Ee, kanka ben daha iyisini yapıyorum desem. Ama şu anda yapamam çünkü mouse'um çok kötü. Güzel, güzel. Biraz daha çalış. İyi. O kesiyor. Bir dakika. O adam uçuyor mu? Uçma. Abi arkadaşlar uçuyor. Kanka video. Arkadaşlar uçuyor. Lan. Antcraft yetkilileri lütfen şunu yüz, iki yüz otuz iki bu ne? Kanka ban yedin, hayırlı olsun, onu sıkıntı yapmamıza gerek yok ya. Ee, video dört dakika oldu artık, bir şey yapamam ama. Aa, oğlum o, nasıl, o ses nasıl çıktı benden? Aa, ben bu videoyu burada bitiririm. Videonun başlığını da buldum. Neyse, bir part yaptık, en azından iyiliği söyleyeceğim. Ee, eğer bu oyuncuyu report ederseniz çok mutlu olurum. iki yüz otuz iki Bunny. iki yüz otuz iki bakın şöyle yazılıyor zaten. iki yüz otuz iki Bunny. Şöyle yapalım. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bir de demek istediğim bir şey var size. Discord sunucum açıldı. Discord sunucum açıklama kısmında falan var. Ee, umarım gidip abone olup hop. Tamam, siz abone olun, like atın, bildirimler açın. Bir de Discord sunucuma gelin. Yeter, Discord sunucum daha bitmedi bu arada, kötü falan demeyin. Botlarla aram iyidir. Bay bay. Neden bunu söyledim? Bu arada hile kullanmayın, cidden kul hakkına giriyorsunuz. Neyse, bay bay.